Evet abi, bugün de gene plaj boş. İnsanlar eğleniyor. Şöyle. Biz yine işimizde gücümüzde. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane mısırcı arka arkaya bekliyor. Bir tane de ileride var altı. Şu anda gördüğüm bu tarafta altı tane var. Çünkü fazla kişi yok plajda. Onlar olmayınca da bütün mısırcılar toplandık kaldık. Bunlar da böyle müzik çalıyorlar. Ona göre de bahşişlerini alıyorlar. Hay amigo. Bugün işler kesat. Mısırlar olduğu gibi duruyor. Hatta suyu bitmiş, su eklemek lazım. Satamadığın anda da su şeyi, tüp zaten yanıyor. Zarar. Şu arkadaşımız karperinya satıyor. Bir taraftan da dans ediyor. Limonlu karperinya ve karpuzlu karperinya var şu anda onda. Kadın marakajula almış. Ama başkasından almış muhtemelen. O da kendi karperinyasını ona denetiyor. Benimki daha güzeldi diye. Böyle herkes ekmeğinde işte. Bunların meşhur dansları bu. Her yerde bu dansı yapıyorlar bu şekilde. Karperinya. <laughs> Şerefsiz ya. Abi diyorum işte, insanlar buradakiler eğlenmeyi biliyorlar ya. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da böyle örtüler satıyor. Bugün öyle bekliyoruz ya. Bugün de zarar yazacak o kesin de. Yapacak bir şey yok abi. Allah'a şükür.
Bu hamburgerci. üç tane hamburger on real. Ama normal hamburger gibi değil yani, acayip bir şey. Şu kamera kamaran diyen işte böcek satıyor, şöyle bir karides tarzı bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum ben bunun da. Bayağı yiyorlar ama. Onlar eğlenmeyi biliyorlar. Biz de izlerken zevk alıyoruz işte. Biz de eğlenemiyoruz diyoruz, onlar bari eğlensinler. Biraz oturayım dinleneyim bari ya.
Merece, merece, merece. Uma hora aqui, tocando aqui, uma hora.
Aha, benim kankilerim geldi. Lan bugün satamadık lan.
Depende de você.
İşte böyle abi. Bugünümüz de böyle geçecek bizim. Saat şu anda sanırım bir buçuk falan. Hava kötü. Yarın yağmur var diye tahmin ediyoruz. Muhtemelen de yağar. Bilmiyorum ya. Bakacağız. Yani burada herkes muhtemelen hava durumunu takip ediyorlar. Yarın yağmur yağacak diye de bütün seyyar satıcılar bugün ne yapsak kardır diyor. Ne yapsak kardır diyor yani. Ama herkes böyle düşününce de bir şey yapamıyoruz. Bunlar da bahşiş peşinde hala. Mutlaka bir şeyler alacak da ne alır ne alamaz onu bilmiyor.
Neyse, ben biraz daha bakayım ekmeğime. Günaydın, günaydın. Bom dia gençler. Bugün Perşembe. Saat sabah altı on yedi. Çıktım yola. Plaja gitmek için yine tabii ki. Bugün Özgür yok. Neden yok? Çünkü bugün yağmur bekleniyordu. Tüp getirecek arkadaş gelmeyeceğini söyledi. Benim de biraz tüpüm var. Özgür bugün hem dinleniyor hem de tüp olmadığı için gidemiyor. İnşallah bendeki tüp yeter de bir otuz tane falan mısır var. Onları erken erken satıp gelirim. Çünkü dün e, saat beş altı gibi yağmur başladı. Bugün de yağacağını gösteriyordu şeyde, telefonda. Çoğu arkadaşlar gelmeyeceklerini söyledi. Bakalım inşallah gelmezseler erken bitiririm. Tabii yağmur da yağmazsa. Bir ümit gidiyoruz. Ulan ben Türkiye'deyken bu kadar erken kalkmıyordum ya. Buraya geldik arkadaş, en erken şey en geç saat altıda kalkmaya başladık. Şöyle bir sesi kısalım. Gördüğünüz gibi herkes işe gidiyor. Buradaki Brezilya'daki kadınların yüzde doksanı, yüzde doksan dokuzu genelde çalışıyor. Çok düşük paralara çalışıyorlar aslında. Günde otuz reale, kırk reale çalışıyorlar. Ama genelde hepsi çalışıyor yani. Çünkü bunlar <clears throat> on yedi on sekiz yaşlarına falan yaklaştığı zaman zaten çoğu doğum yapıyor da daha erken diyeyim ben size, on beş on altı yaşlara geldiği zaman ailelerinden ayrılıyorlar. Kendi başlarına yaşıyorlar. Hep öyle. Ailelerle bir bağlar kalmıyor yani. Neyse şuradan bir tane Guaravita alayım. Guaravita buranın bir meyve suyu.
Bir tane Guaravita alayım. Bura, Guaravita buranın bir meyve suyu. Gayet de güzel. Bom dia. Guaravita. Obrigado. Aldık Guaravita'mızı. Guaravita şu. Benim hoşuma gidiyor. Genelde her sabah bir tane alıyorum bunlardan. Hem bu sigara kullanıyoruz ya. Sigaranın ağızda bıraktığı iğrenç kokuyu götürüyor. Hem de iyi geliyor. Şöyle otobüslerimiz burada. Bizimkisi biraz daha ileride. <clears throat> Bizim otobüs aslında güzel ya. Yani Ipanema'dan buradan bir başlıyor. Leblon, Ipanema, Copacabana. Bütün plajlara gidiyor şehir merkezine kadar. Ve bizim otobüste de sıra var. Allah'tan beş dakikada bir gidiyorlar da. Fazla beklemiyoruz. O otobüste yer var mı acaba ya? Çünkü bunlar belli olmuyor. Yer olduğu halde bile bekliyorlar. Bir bakalım yer var mı? Yok abi, bu otobüste yer. Mecbur sıra bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi her taraf otobüs.
Eğer işe gitmeseydim bugün şu e, ağaçların olduğu yerlere gidip çekim yapmayı planlıyordum. Hiç gitmedim o taraflara. Nasıl yerler çok merak ediyorum. Erken gelirsem belki yine giderim. Çünkü arkası orman onun. İnşallah sıkıntılı yer değildir de biraz gidip bir şeyler çekerim oralarda. Çünkü bazı kişiler yazıyor arkadaşlar. Devamlı plajda çekiyorsun diye. E, ne yapayım kardeşim, işte saat görüyorsun saat altı. Plaja gidiyorsun. E, sabah şey erken bitirebilirsem, ya bunun en erkeni bile saat üç dört oluyor da. Erken bitirebilirsen o saatte geliyorsun. E daha da geç kalırsan saat altı yedi oluyor. E ne yapacaksın ki? Nereye çekeceksin yani? Mecbur. Mecbur bir süre böyle. En azından iki ay kadar böyle devam edecek. E bazıları da plajdan çok memnun. Devamlı plajda çek diyor. Elimizden geldiği kadar isteklerinizi yapacağız. Neyse ben biraz daha bekleyeyim. Sonra yine açarım. Aslında bugün yağmur gösteriyordu. Yağmur var diye çıkmayacaktık ama zaten Özgür çıkmadı. Hem tüp yoktu hem de dinlenmek istedi, çıkmadı. Ben çıktım, gördüğünüz gibi plaj boş. Aslında hava da güzel ama plaj boş. Şöyle. Saat de on bir. Belki kalabalıklaşır diye ümit ediyorum ama nasip artık. Şöyle limonatacı ve bikinili arkadaşımız geliyor. Bir ara şunlardan bir limonata içeyim. Baya güzel oluyor soğuk soğuk. Şöyle denizde de kimse yok daha. Ablamız spor yapıyor. Fazla yok gerçi, otuz tane falan var da. Satabilirsek tabi. Satamazsak sıkıntı abi. Her zamanki gibi. Dün gene kötüydü. Umudumuz bugüne. Evet gençler, saat on iki buçuk ve benim işim bitti. Şöyle arabamız da burada. Arabayı bıraktığımız depoya doğru yavaş yavaş gidiyordum. Biraz dinleneyim gölgede diye durdum. Bugün neden çabuk bitti? Çünkü e, tüp aldığımız bir amca var burada. Yağmur yağacak diyor, bugün gelmedi. Gelmeyince dünden kalan tüpü kullandım. O da saat on ikiye kadar dayandı. on ikiden sonra takla.
Bir arkadaşımız yorum yapmış. Günlük hasılatı yaz diye de. Ee, söyle diye de. Bugün şöyle diyeyim. Bugün hep dünden kalan malzemeleri kullandım ben. Mısır da dünden kaldı. Her şey dünden kaldı. on tane satmışım. Aslında yani tüp olsa otuz tane falan vardı aslında dünden kalan. Onların hepsini bitirirdim de. Tüp olmadığından mecbur gitmek zorundayım. İşte on tane satmışım. Ee, on real yol parası geliş gidiş. doksan real karım olmuş. Allah bereket versin. Evde yatsan kimse o parayı vermez sonuçta yani. Bugün de böyle atlattık. Artık çok az bir zaman kaldı karnavala. Ortalama bir hafta var. Ya on gün var da ya bir hafta önce, bir hafta sonra başlar artık. İnsanlar buraya gelmeye gitmeye. Bakalım bir de karnavalı görelim. Şimdi arabayı bırakacağım. Otobüsle eve. Arabayı bırak, otobüse git, otobüse bin falan filan iki saati bulur gene. Saat iki gibi muhtemelen iki, iki buçuk gibi evde olurum. İşte ise biraz evi temizleyeyim, biraz dinleneyim. Arkadaş benim ev stüdyo daire. Yani tek oda. Nasıl bu kadar dağılıyor anlamıyorum ya. İki güne bir temizliyorum, iki güne bir dağılıyor. Gerçi akşam biraz takıldık falan, biraz öyle dağıldı da. Ama her gün dağılıyor. Bir o <laughs> stüdyo daireyi bu kadar dağıtmayı nasıl beceriyorum? Ben de şaşırdım. Ulan acayip kararmışım ya. Zaten karaydım. Burada iyice karardım. Ya birkaç günde hava bulutluydu, güneş yoktu. Ben güneş kremi sürmedim, şapka da takmadım. Acayip yanmışım ya. Ensem, alnım, yüzüm acayip acıyor yani. Ulan bulutlu havada insan yanar mı ya? Yanmışız. Gördüğünüz gibi bayağı bir kararmışım. Allah'tan burada herkes kara da. Arada kaynayıp gidiyoruz yani. Neyse ben kaçayım. Görüşürüz. Eve gitmem ortalama bir saat on beş dakika falan sürüyor ama abi manzarası çok güzel ya. Dağ başında oturduğumuz için her yeri yüksekten görüyorsun. Şu karşısı Sheraton Otel. Tabii ki Sheraton gibi, Hilton gibi oteller en güzel yerlere kuruluyor abi.
Düşünsene Rio'da plajın kenarında böyle bir otel kuruyorsun. Hemen plaj dibinde ya. Bunlar deli paralar yani. Zaten buradan sonra da orman başlıyor. Diyorum ya, yol uzun ama gözünü gönlünü açıyor ya. Artık plaj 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 insan sıkılıyor. Hani plajda görüyoruz ya bikinili, tangalı kızları. Harbiden bak görmüyoruz ya. Harbiden görmüyoruz yani. Ben de mesela önceden YouTuber'ları izlerken bir tane güzel kız gördüm mü tekrar bakıyordum ediyordum falan. Abi bunların içindesin ya zaten, ekmek parası derdindesin. Hiç görmüyorsun bile yani. Plajın yarısı üstsüz. <laughs> Yani üstsüzler. Kulak, kafalarında tavşan kulağı takmışlar. Bir tane papyon takmışlar. Bazıları polis şapkası takıyor. İşte tam iki göğsünün arasına polis rozeti koyuyor. Abi görüyorsun ama yani seni tahrik edecek veyahut da ilgi uyandıracak bir şey olmuyor. Diyorum ya, sen ekmeğinin derdindesin. Zaten onların içindesin. O yüzden çoğunu görmüyoruz bile yani. Bak şu yukarı taraf komple favela yine. Aslında bu favela plaja falan yakın, güzel de abi. Buralar daha tehlikeli ya. Mesela Copacabana'nın üstünde bir iki tane favela var. Hemen yürüyerek on dakikada gidilir. Ama oralarda yaşatmazlar yani. Bizim favela uzak ama güzel, güvenli. Ne kadar güvenli anlatayım size. Akşam mesela oturuyoruz bir yerde, bir şeyler içiyoruz. Arkamızda bilardo masaları falan oluyor genelde. Oraya gidiyoruz. Dört tane adam geldi siyahi arkadaşlardan. Üstlerinde hiçbir şey yok. Altlarında eşofman. Bazılarında da şort var. Abi şort da olsa eşofman da olsa bellerinde silah. Omuzlarında da kalaşnikov. Düşünebiliyor musunuz ya? Bir gözünüzün önüne getirin bunu yani. O ortamda oturuyorsun. Her iki üç sokak başında telsizli insanlar. Ama güvende olduğunu biliyorsun yani. Sen bir yanlış yapmazsan onlardan da bir yanlış gelmiyor zaten. Bizim favelada hırsızlık, kavga, uyuşturucu maddelerin herhangi bir türü hepsi yasak.
Hepsi yasak yani. Mesela uyuşturucu maddeler, o cigaralık dediği şeyler falan e, Sao Paulo'daki favelada her tarafta içiyorlardı. Burada içemezsin abi, yasak. Ve e, Sao Paulo'daki favela buradan çok daha tehlikeli. Orada kendini güvende hissetmiyorsun. Tehlikeli yani. Burada her türlü güvendesin abi. Çok rahatım burada yani. Çünkü favelaların şefleri var. Çetelerin liderlerine şef diyorlar. Şefleri var. Diyelim ki bir kavga mı ettin? Burada öyle mahkeme mahkeme yok abi. Seni götürürler o şefe. Şef kimin haklı olduğuna karar verir, cezayı keser. Yani buradaki cezalar da öyle hapis mapis değil abi. Büyük bir suç, suç işlediysen ölürsün. Normal bir suç işlediysen ya dayak yersin, üstüne para verirsin. Bu gibi şeyler. Mesela Metin abinin orada ben e, biliyorsunuz kabakçı dükkanını işletiyordum. Ya kabakçı dükkanı diyorum da orada ben kendi işimi yapıyordum yani Metin abiye çalışmıyordum. Hem orada bir oda vardı, orada yatıyordum, hem de dükkanda kendi işimi yapıyordum. Bir gün açtım dükkanı sabah dokuz gibi. Tam kahvaltımı hazırladım, oturdum. Üç tane polis arabası yanaştı kapıya. Ee, bir tanesi kadın, üç tanesi sivil, bir tanesi sanırım savcıydı onun. Üç tane, yok dört tane sivil polis, dört tane de resmi polis. Resmi polisler kapının iki tarafında durdular, iki tanesi de arabalarda durdu, ellerinde silahlar. Siviller içeriye girdiler. Ya biliyorlar ama bilmiyorsun tabii, anlamıyorsun. Eren'i çağırdım, Metin abinin oğlu. Eren İyiköşker, onu çağırdım. Zaten ev yakındı, iki dakikada geldi. Olay şu. Metin abiyi şikayet etmişler. Bizim Türkler zorla işçi çalıştırıyor diye. Düşünebiliyor musunuz? Adam evini açıyor, mutfağını açıyor, misafir ediyor, cebinden para harcıyor, zaman harcıyor, her şeyi harcıyor. Bu adamı zorla işçi çalıştırıyor diye şikayet etmişler. Neyse Metin geldi. Dedi işte çeviri yapacak benim için. Savcı izin vermedi onun çeviri yapmasına. Bir polis bir tarafıma geçti, bir polis bir tarafıma geçti. Açtılar telefonlarını. Portekizce, Türkçe. Durmadan bana sorular soruyorlar. Biz diyorlar senin için buradayız. Seni buradan zorla mı tutuyorlar?
Bir şikayetin var mı? Ama şimdi bir polis yazıyor yan taraf, sağ tarafında mesela. O yazıyor, onu cevaplarken ben fark ediyorum. Öbür polis öbür taraftan yazıyor. Bir onu cevaplıyorum, bir onu cevaplıyorum. İşte günde kaç saat çalışıyorsun? Yemek saatin ne kadar? Banyonu nerede yapıyorsun? Nerede yatıyorsun? Nerede kalkıyorsun? Konsolosluğun yerini biliyor musun? Başına bir şey gelse hangi numarayı arayacağını biliyor musun? Abi abartısız iki saat beni sorguya çektiler. Yani bir şeyler arıyorlar. Bana diyor yemek saati ne kadar yapıyorsun? Ben de sallıyorum abi. Zaten kendi işimi yapıyorum. Yemek saatiyle alakası yok da şimdi turist vizesiyle geldim ya. Korkuyorum bir şey de demeye. Dedim iki saat yapıyor. Polis diyor aa, iyi diyor, nasıl iki saat yapıyorsun sen? Benim diyorum patronum iyi. <laughs> Ne yapayım abi? Ne diyeceğimi bilemiyorsun yani. Ondan sonra polisler gitti abi. İki saat falan sorguya aldılar beni, gittiler. Beş dakika geçmedi bir tane motor yanaştı. Geldi birisi. Dedi ben şefin adamıyım, polisler buraya niye geldi? Anlattım durumu, gitti bak. On motora bindi gitti. on saniye sonra başka bir motor yanaştı. Ben şefin adamıyım. Polisler niye geldi? Bu da öbür şefin adamı. İki tane şef vardı orada. Öbür şefin adamı. Polisler niye geldi? Buna da çeviri yapıyorum, anlatıyorum niye geldiğini işte falan. Diyorum rutin bir pasaport kontrolü falan, onun için geldiler. Bu da WhatsApp, e, benim çevirimin ekran görüntüsünü WhatsApp'ta başka birine atıyor. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim şu. Favelada ne yaparsan, ne yaparsan, ne edersen et, senin ne yaptığını, ne ettiğini hepsi biliyorlar. Yani ben favelaya gelirim, öyle yaparım. Yani Türkiye'de gibi iki bira içip cebine bir tane çakı koyup artistlik yapamazsın burada. <laughs> Anında indirirler, anında. O yüzden bazı favelalar biz yabancılar için çok iyi. Ya kendi Brezilyalılar için zaten iyi. Çoğunluğu o yüzden zaten favelada yaşıyor da. Biz yabancılar için de mesela bu kaldığım şu anda favela çok iyi. Kesinlikle dışlanmıyorsun. Tehlikede olduğunu hissetmiyorsun. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun yani. Her akşam oturuyoruz, takılıyoruz mesela. Hiçbir sıkıntı yok. Bayağı da güzel bir çevre edindik burada. Ben Sao Paulo'da dükkandayken de çok güzel bir çevre edinmiştim. Esnaf arkadaşlarım çok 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 iyilerdi yani. Hatta orayı özlüyorum bile. Ama oradayken buradaki gibi kendimi güvenli hissetmiyordum. Orası biraz daha sıkıntılı. Metin abinin kaldığı favela daha bir sıkıntılı yani. Orada çok olaylar gördüm. İki tane kafasından vurulmuş adamı hemen dibimde gördüm ya. Sokaktan çıktım, iki kişi kafasından vurulmuş. İkisi de kardeşmiş zaten. Bir kadın gelmiş başlarında ağlıyor. Çok kötü bir olay bu yani. Böyle anlatmakla geçiyoruz ama onun psikolojisi bile çok kötü.
İşte orada bir sokak partisine gittim. Ya çok kalabalık oluyor sokak partileri. Aşırı kalabalık oluyor. Özellikle oranın sokak partisi muhteşem. Ve aşırı kalabalık oluyor. Birini gördüm yani oradan geçerken masaya yavaşça dokundu. Adam viski içiyordu. Viskisinden dökülmedi bile de. Döküldü dedi. Kız, geçen adam da e, makineye doku, e, masaya dokunan adam da kız arkadaşıyla geçiyor yani. Adam özür diledi, etti falan filan, adamın bir türlü rahat bırakmadılar. Yeniden geri ona sıfır yetmişlik viski aldırdılar. Öyle adamı bıraktılar. Yani orası biraz daha tehlikeli. Burası oraya göre çok çok iyi ya. Burada gece çık ikide üçte istediğin yerde otur kalk. Kimse bir şey demiyor. Ama orada öyle değil. İşte bizim ev yolda böyle. Şu anda biraz daha şehir içindeyiz. Daha doğru çıkmadık ama daha yoluna çıkınca zaten devamlı döne döne gidiyorsun ormanın içinden. Gayet güzel yani. Saat bir falan oldu. Herhalde ben eve gidince kadar iki olur. Ya bugün fazla bir satış olmadı ama bugün masraf yapmadığım için kazançtayım yani. Allah bereket versin ya. Değil mi? Evde yatsan kim verecek parayı? Burada insanlar otuz kırk reale çalışıyorlar günlük yomiyeye. E ben seksen real net karımı cebime koymuşum. Daha ne diyeceğim abi? Neyse gençler, Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.